Petrol Ofisi Maxima 2025 Türkiye Ralli Şampiyonası 1. Ayak Marmaris Ege Rallisi ikinci gün nefesleri kesti. Faruk Sayın, Hilal Olgun, rallinin ikinci etabında kategori 1'de güne iyi bir başlangıç yaptılar. Günün ilk bölümünde 3 etap geçen ekip rallinin ikinci, üçüncü ve dördüncü etaplarında kategoride en iyi zamana imza attılar. Öğlen servisinden sonra Faruk Sayın, Hilal Olgun ikilisi aynı etapları birer kez daha geçtiler. Faruk Sayın, Hilal Olgun ilk kez Marmaris Rallisi'nde birlikte start aldılar. Hilal Olgun'u otokros yarışlarında ve tosfed Yıldızını Arıyor yarışmasından tanıyoruz. Bu sezon Faruk Sayın'ın yan koltuğunda yardımcı pilotluk yapacak. Günün ikinci bölümünde de tüm etaplarda kategorilerinde best time yapan ekip rally'nin ilk günü tamamlandığında Berç Arhanyan tosfed Rally Kupası kategori 1 birinciliğini elde ettiler. Faruk Sayın, Hilal Olgun ikinci günü sorunsuz tamamlarlarken araçlarının debriyajında ufak bir sorun oluştu. Ama ilk günü başarılı bir şekilde tamamlamayı başardılar. Ekip aynı zamanda Berç Arhanyan Rally Kupası genel klasmanında 8.liği aldı. Marmaris Rallisi ikinci gün ikinci etapta Murat Çetin, Derya Ulu ikilisi temkinli sürüş tercih ettiler. Murat Çetin sezon bitiminde aracını komple yeniden topladı ama test edemeden bu yarışa geldi. Dolayısıyla günün ilk bölümünde temkinli bir sürüş tercih ettiler. Murat Çetin, Derya Ulu kategori 3'te rally'nin ikinci ve üçüncü etaplarında en iyi zamanı yaptılar. Dördüncü etapta ise üçüncülüğü elde ettiler. Murat Çetin, Derya Ulu ikilisi rally'nin ikinci günü ikinci bölümünde iyi bir performans sergilediler. Beşinci ve altıncı etaplarda en iyi zamanı yaptılar. Günün son etabında ise ikinciliği elde ettiler. Bu sonuçta rally'nin ikinci gününü Berç Arhanyan tosfed Rally Kupası genel klasmanında dördüncü oldular. Aynı zamanda kategori 3'te de ikinciliği elde ettiler. GMG Racing Team'den Fethiye Belediyesi, Fethiye Kaymakamlığı, Akış Aile Danışmanlığı, Doç Diş Hastanesi sponsorluğunda yarışan Özgür Yürük Mutlu Güler ikilisi, rally'nin ikinci ve üçüncü etaplarında kategori 4'te ikinci zamanı, günün ilk bölümünün son etabında yani rally'nin dördüncü etabında ise dördüncülüğü elde ettiler. Özgür Yürük, Mutlu Güler, rally'nin ilk günü seyirci özel etabına çıkmadan hemen önce aracında şanzıman sorunu yaşadı. Dolayısıyla o etabı düşük tempoda geçtiler. Rally'nin ikinci günü sabahı da turbo basıncı 0.6 barı geçmedi. Güne dolayısıyla tutuk başladılar. Öğle arası servisinden sonra aynı etapları birer kez daha geçtiler ve bu kez 5. etapta da ikinci zamanı yaptılar.
Özgür Yürük, Mutlu Güler 6. ve 7. etaplarda ise kategori 4'te en iyi zamana imza attılar. Özgür Yürük bu sezona yeni co-pilotu Mutlu Güler'le başladı. Hem kuzeni hem de yakın arkadaşı Mutlu Güler, Özgür Yürük'e destek olmak için Almanya'dan Marmaris'e kadar geldi ve burada co-pilotluk yaptı. Başarılı geçen yarış sonunda Özgür Yürük Mutlu Güler ikilisi Berç Arhanyan Tosfed Rally Kupası genel klasmanında 5. olurlarken kategori 4'te ise 1. oldular. Özgür Yürük yarış sonrası şunları söyledi. Öğleden sonra şanzıman kırılırsa kırılsın dedim ve biraz devir çevirdik. İyi ki de yapmışız. Yolunda gitti her şey. Şu anda iyi durumdayız. Kategori 4'te birinci gidiyoruz şu an dedi. Atış Motorspor takımından Hande Erdoğan, İbrahim Yılmaz ikilisi Marmaris Rallisi'ne temkinli başladılar. Hande Erdoğan geçtiğimiz sezon tırmanma şampiyonasında başarılı zamanlarıyla dikkat çekmişti. Hemen hemen her yarış podyuma çıkmayı başaran Hande Erdoğan 2024 Türkiye Tırmanma Kategori 3 Kadınlar birinciliğini elde etmişti. Bu sezon rally yapmak istedi ve onun için aracını rally'e daha uygun olan Ford Fiesta R1 T19 aracını aldı ve sezona Marmaris'te yeni aracı ve yeni co-pilotuyla başladı. Hande Erdoğan rally'nin ikinci günü ikinci etapta temkinli sürüş tercih etti ve etabı 5. sırada tamamladı. Erdoğan Yılmaz ikilisi rally'nin 3. etabında sınıf 5'te bir kez daha 5. sırada finiş gördü. Günün ilk lupunun son etabında Hande Erdoğan İbrahim Yılmaz ikilisi sınıf 5'te bu kez dördüncülüğü elde ettiler. Gün ortası servisinden sonra sabah geçtikleri etapları birer kez daha geçen Hande Erdoğan İbrahim Yılmaz ikilisi başarılı zamanlarıyla dikkat çekti. Rakipleri etaplarda sorun yaşadı. Kimi yol dışı yaparken kimi ise mekanik sorun yaşayınca Hande Erdoğan istikrarlı sürüşüne devam etti. Ve 6. etapta ikinci zaman ve ikinci günün son etabında ise bir ikincilik daha alarak rally'nin ikinci gününü sınıf 5'te ikinci sırada tamamladılar. Hande Erdoğan'ın bu sınıfta rakibi olan Sevcan Sağıroğlu Güray Akgün ikilisi ise ikinci etabın son bölümlerine doğru mıcırlı bir bölümde aracını kaydırdı ve yol dışına savrularak aşık bölümüne girdiler ve orada yarışa veda ettiler.